Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün on Ekim Cuma, akşam saat onu yirmi geçiyor. Bugün benim arabaya underglow ekledim. Ekledim değil de daha çok e, eklenmiş halini şöyle gösterebilirim. Eklenmiş halini görebilme, kullanabilme fırsatım oldu. Yani akşam ya. Dün fırsatım olmamıştı. Dün kurdum zaten. Şimdi benim elimde bir tane kumanda var. Tamam mı? Ee, bundan. Bundan. Şu gördüğünüzden. Bu birebir aynısı değildi. Ya farklı ama böyle ucuz bir şey yani, anladın mı? Düşünüyorum yani şimdi. Ben bu R S X'in kendi şeyini, kumandasını eBay'den satın alıp programladım. Tam kendim programladım. Ne yaptım? Kontağı beş altı kere aç kapa yapıp düt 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 yapınca oluyor. Yani bu kadar. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Şimdi ben düşünüyorum. Ben arabaya neden remote start eklemiyorum? Evet. Şimdi ben arabaya neden remote, remote start eklemiyorum? Değil mi? Çok basit bir soru. Artı olarak ben arabaya egzoz da eklemek istiyorum. Değil mi? Şimdi biz buraya remote start ve egzoz. Şimdi remote, ilk önce egzozdan başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu motorunuz, bu motor çizsene. Bu motor, bu motorunuz, tövbe Allah'ım ya. Bu da exhaust manifoldu. Tamam mı? Bu nereye gidiyor? Birinci katalitik konvertör. Niye? Egzoz dumanından kiri çıkartıyor. Değil mi? Daha sonra nereye gidiyor? Susturucuya, muffler'a. Ondan sonra nereye gidiyor? Arabanın dışına. Ben direkt katalitik konvertörden öncesini şuraya kesip çok basit bir ee, Şimdi havanın havanın buradan geldiğini düşünün. Yani manifoldun böyle hava yukarıdan aşağı havayı yolladığını düşünün. Şöyle bir sistem düşünün arkadaşlar. Tamam mı? İki tane bacağı var. Y şeklinde. Şurada bir tane gaz kelebeği gibi bir şey var. O duruma göre açılıp kapanıyor. Burası gene işte katalitik konvertöre gidiyor. Daha sonra susturucuya, muffler'a gidiyor. Daha sonra dışarı. Burası ise buranın hiçbir şeyi yok. Burası bildiğiniz egzozun çıktığı yer. Yani bu bizim bildiğimiz varex. Varex nasıl bir şey bilmiyorum ama varex muhtemelen böyle bir şeydir. Şimdi <clears throat> bunu yapmak zor değil. Lakin ben bunu kumandayla yapmak istemiyorum. Yani ben bunu varex gibi kumandanı açıp kapa yapmak istemiyorum. Ben bunu R P M'e bağlamak istiyorum. R P M ne demek? Motor devri demek. Yani motor devri üç bin dokuz yüzü geçtiği zaman açılsın. iki bine düştüğü zaman kapansın şeklinde bir şeye ihtiyacım var bunun için. Bunun için de motorun devreni okuyan bir alıcıya, aslında direkt sensör gibi bir şey, onu direkt bağlıyorsun kabloya. Zor değil. Ayarlayabiliyorsun yani. O duruma göre elektrik veriyor ya da vermiyor. Şimdi egzozu kenara koyalım. Egzozun elektrik işlemleri farklı. Şimdi gelelim remote, remote start'a. Remote start'ta bizleri ne bekliyor? Şimdi biz arkadaşlar bu anahtarımız, tamam mı? Bu anahtarımız ya. Biz bu anahtarı taktığımız zaman bir kontak kapalı, bir on modu, işte lambalar yanar, radyo çalışır. İki ignition mod, yani A C C modu. Pardon, A C C modu bu. Ben bunu direkt metinle yazayım ya. Ignition mod, yani e, E C U artık sistemleri hazırlıyor. E, fuel pump pompalıyor. Burada da e, starter motoru. Starter motoru çalışıyor. Yani çok ufak bir gırr oluyor. Bu sayede de motor e, pistonların şey flywheel bir, birkaç tur dönüyor. Belki bir tur da dönüyor olabilir. Ee, daha sonradan da zaten ignition modda olduğu için fuel pump hazır, spark plug'lar hazır.
Şimdi ignition modda e, bujilere, e, şey bu coil'lere, bobinlere daha doğrusu on iki volt elektrik gelir. Hazır olduğu zaman da spark plug'lar, bujiler ateşlenir. Benzin gelir, ateşleme gelir, e, pistonlar yukarı aşağı indiği için motor çalışır yani. Böyle bir durumumuz var. Şimdi bizim remote start sistemlere ben baktım internetten seksen doksan dolar falan diyorlar. Lakin ben arabanın yani direkt bilgisayarını ellemeyeceğim ama elektriksel devrelerini ellemek istediğim için kesinlikle ellemek istiyorum elektriksel devrelerini. Bu yüzden ona yetmiş dolar vermeyeceğim de kendim birkaç farklı sistem yapmayı planlıyorum. Şimdi bizim arkadaşlar araba car key hole yazayım. Aynen bak burası. Bu oğlum ya, tam olarak bu. Car key hole without plus opened yazalım. Bu. Bak şimdi. Burada bir, iki, üç, dört tane mod var değil mi? Kontak kapalı, on mod, ignition mod ve tırrrrt modu. Bunun bir yere kabloları bağlı. Bu kablo olabilir. Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Sadece tahmin ediyorum. Bu, bu olabilir yani. Falanca örnek veriyorum yani. Haberim yok. Şimdi eğer ben bu kabloyu kesersem. Burada örne-, üç tane kablo görüyorum. iki tane kablo görüyorum ben. Demek ki tek başına bu değil. Bunun da arkasında başka kablolar var. Çok bariz yani. Şimdi nerede bizim paint'imiz? Burada. Ben accessory mode taklit etmek istemiyorum. Bana önemli olan ignition mod ve starter motoru cranklaması. Şimdi benim bu kablo, bunu kablo olarak düşünün, tamam mı? Buradan biz anahtarı çevirdik, elektrik geldi ve gitmesi gereken yere gitti. Tamam. Burada ne olduğunu bilmiyorum. Bunu sadece şema olarak çiziyorum anlayın diye. Şimdi ben eğer buraya paralel bir bağlantıyla şuraya benim receiver'ımı koydum. Alıcı, yani benim yaptığım bir modül, tamam mı? Benim kumandadan kendi yolladığım sinyali dinleyen modül. Bu çalıştığı zaman buraya elektrik verecek. Ve araba ignition modu açacak. Değil mi yani? Bence zor değil.
Ignition moda devamlı on iki volt vermesi gerekiyor. Ve buradan on iki volt. Dur kalemi alalım. Bu mu kalem? Niye boyamıyor? Beyazda çünkü. on iki volt. Değil mi? E eğer vermezse de zaten ben kumandadan şey yaptığım zaman bu seri bağlanmadığı için, paralel bağlandığı için bu direkt karşıya geçecek sıkıntısız. Ben sadece buradan kendime ekstra bir devre açmış olacağım. Buradaki kabloları keserek. Aynısı starter motor için de geçerli. Yani benim ignition mod ve starter motor hepsi aynı şeye bağlı aslında zaten. Hepsi bu götverene bağlı olduğu için. İlk igni, şimdi ben kumandadan örnek veriyorum. Benim kumandamda hangi butonlar var? Kilit kapağı, kilit aç ve burada alarm butonu var. Ama burada ekstra bir delik daha var. Belki ben bundan bıktım. Belki ben başka bir şey yapmak istiyorum. Belki ben kendime logolu bir şey yapmak istiyorum. Mesela ben Vice City logosunu çok beğeniyorum. Vice City'nin fontuyla bir Karakoç Edition logosu yapabilirim. Kendi şeyimi basabilirim. Kumandamı basabilirim. Tam olarak şurada bir tane üç D printer'ım var. Dün akşam aldım. Şöyle göstereyim. Bu neden olmasın? Bizim burada alıcı programlamamız gerekecek. Alıcı programlayacağız ve belirli hatlarına on iki volt verecek. Örnek veriyorum. İlk önce ignition modu. Şimdi ben buradan kumandadan başla butonuna bastığım zaman ignition modu on modunu açacak. Farlar yanacak ya da sinyal verecek bir iki saniyelik, hiç fark etmez. Yani e, şeye, o blinker'a da şey yapabilirim. Kablo bağlayabilirim. Ne var oğlum bunu yapmakta? Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol yapar. Hani mesaj amaçlı. Sonra ignition modu açar. beş saniye bekler. Bilgisayarın kendini hazır etmesini sağlar. Arabanın kendisini hazır etmesini sağlar. Sonra cranklar. Neden olmasın? Bence mümkün yani, olabilir. Ha, ondan sonra nasıl olur bilmiyorum. Ayıptır söylemesi. Nasıl kapanır da bilmiyorum. Tabii kumandadan da kapatabilirim herhalde. Ona butona basınca kapanır da. Şu an sadece bir fikir yani, aklımda böyle bir fikir var. Bugün aklıma geldi. Ve şimdi biz bu arabayı çok sıcakken zaten remote start yapmayız. Neden yapalım ki? Bize remote start video çekmek için cold start'ta lazım. Araba çok ses çıksın diye. İşte burada da egzoz sistemi devreye giriyor arkadaşlar. Tam şu anda yukarıda. Egzoz sistemi devreye giriyor. Buradan şuradaki küçük gaz kelebeğine otomatik olarak kumanda üzerinden o aynı şeye, emirlere bağlı ya da iki farklı buton şeklinde direkt bunu bu hale getiren ve bütün havayı direkt dışarıya veren, hiç katalitik konvertör, hiç e, ne denir ona?
Susturucu. Bunları hiç sallamayan, direkt havayı dışarı veren diye ses çıkartan bir e, egzoz. Şimdi bu Texas'ta yasak değil. Yasal, illegal değil ve bunu yapabiliriz. Bunun için bana sadece bir tane receiver yapmanın mantığı lazım ve kocaman şeyler. Birazcık denemek lazım yani. Tabii ben biraz çekiniyorum. Sonuçta bu elektriksel bir problem olduğu için genellikle ustalara götürsem anlamayabilirler. Anlamayabilirler. Bir de arabanın anasını ağlatmış olabilirim yani sonuçta. Tehlikeli iş yani. Ben buraya sadece şey bağlıyorum ve bu arkadaşın pili var. Pille çalışacak. Receiver sonuçta. Aküden güç çekemez. Biraz garip olur yani. Biraz garip olur. Ne bileyim. Yani yapılır mı yapılır. Neden yapılmasın? Böyle bir şey var aklımda. Şimdi Amazon Remote Start Remote Car Starter. Mesela bunlara bakalım. yetmiş dokuz dolar, seksen dolar yani. Mühendisliğini falan yapmışlar. Burada adam receiver satıyor sana. Plug and play bunlar bildiğim kadarıyla. İşte kablolama sistemlerin var. Kendi anahtarın var. Ama yani şimdi arkadaşlar günün sonunda arabanın her şeyi sistem. Anladın mı? Arabanın her şey, arabanın her şeyi elektronik. Yani sen şey yaptığın zaman ne denir ona? Artık gerçi yeni arabalarda gaz kelebeğini direkt şeyle ittirmiyorsun, ne denir ona? Ee, pedalınla ama ona da bir çaresini bulurum yani. Anladın mı? Bir çaresini bulurum. Ben yani garip şeyler eklemek istiyorum arabama. O yüzden bana bu köpek oğlu lazım. Her arabaya özel yapıyorlar zaten. yüz doksan dolar, yüz yetmiş yedi dolar. Burada en ucuzu var iki yüz dolar. Yani ben bin beş yüz feet max range remote start bundle with two one way remotes include bilmem ne control module. Bir tane kontrol modülüne ihtiyaç var. Tamam mı? Ee, antene ihtiyacı var. Doğru. Uzatma kabloları. Bu ne lan ekstra? Ne bu? Bu, bu şu an mouse'umun üzerinde olduğu şey ne oluyor ben bilmiyorum. Anahtarlar. Ben kendi anahtarımı yapacağım. Ben bunu satmayı da düşünüyorum. Adama özel anahtar yaparım. Üzerine de adını yazarım. Burada üç D printer'ım var. Basar boyarım yani. Güzel olabilir. Böyle bir fikir. Bunun için warm up and cool down your ride with Compustar long range remote starts. Ee, ee, ee. Yani şimdi ben bunu denemek istiyorum. Lakin okulun arabalarında denemek denesem daha mantıklı olur yani. Sıçarsam hiç olmazsa toplayacak birileri olsun. Ne, bu kumanda da kötü yani.
Mesela ben benim arabamda şey yok. Bagaj açma şeyi yok. Kilidini açıyorum ve elimle kaldırıyorum. Bagajda o aktüatör yok yani. Elim kendim o kilidi mandalı çekiyorum. Arabanın amortisörleri o kadar kuvvetli değil demek ki. Aslında çok kuvvetli amortisörler, ona hazırlıklı değiller. Yani. Velhasıl kelam. Böyle bir video. Bugün çalışırken aklıma geldi. Dedim paylaşayım, çizeyim şemayı. Bunu hocama da anlatmam gerekiyor ki bana Emirhan yapalım, Emirhan yapmayalım diyebilsin. Tabi bunun üzerine Arduino kodu da lazım. Yani ben kendim böyle kumanda yapıp üzerine sizin logonuzu basmak isterim. Tabi satacağım için. Bu da işte benim araba yani şu an. Işıkları falan var altında. Resmini gösterdim zaten. Böyle. Bugün böyle bir gündü. Şimdi birazcık video seyredeceğim. Çünkü nasıl yapacağıma dair çok bir fikrim yok. Uzaktan kumanda nasıl çalışır? Kızılötesi ve R F. Ya bilmiyorum yani, anladın mı? Nedir, nasıl sürülür? İşte bunları falan öğrenmem gerekiyor. Ki bir şeyler üretebileyim. Arkadaşlar ben bu koline şeyde yazılmadım. Fren nasıl tamir edilir? İşte fren nasıl değiştirilir? Süspansiyon nasıl değiştirilir? Hayır. Ben buraya bir şey üretmeye geldim. Ya bir şey yap ekleyemeyeceksek eğer arabalara neden yapamıyoruz? Güzel şeyler yapalım yani. Anladın mı? Neyse bugün böyle bir videoydu. on yedi dakika oldu. Kafanızı ağrıttım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.